Şu binalar bizler olmasak, insanlar olmasa ne kıymeti var? Şu yolların, duble yolların, hastanelerin, o okulların üzerine titrediğimiz kurumlarımızın, binalarımızın, zenginliklerimizin, vapurlarımızın, deniz otobüslerimizin, uçaklarımızın insan olmasa ne kıymeti var? Hiçbir kıymeti yok. Taksim'de büfeler niye pahalı? İnsan çok. İnsan arttırıyor oranın değerini. Sahil niye değerli? Sırf suyu olduğu için, insanlar oraya teveccüh ettiği için kıymetli. Kıyametli bir sahil var. Su görmek, suyun olması kıymetli olsaydı gider bilmem Artvin'in, Zonguldak'ın bir sürü sahiller de kıymetli olurdu. Neden Yalova? Çünkü insanlar buraya teveccüh ediyor. Teveccüh değer arttırıyor. Teveccüh eden de insandır ve insan değer arttırır. Esas faktör. Hayat insanla anlam kazanıyor. İşte arkadaşlar, maalesef son bir iki yüz yıldır, bir iki asırdır insan ikinci plana düştü Türkiye'de, ülkemizde. Bu bir maalesef. Bunları ben eleştirmek, kınamak şu bu anlam içinde söylemiyorum. Ben tarih yargılamayı hiç sevmem. Ben geleceğe bakarım. O yüzden de geçmişte şu veya bu ama bir gerçeği bilmek anlamında nedenleri tartışılabilir. Dediğim gibi nedenleri, eleştirisi şu bu, ben orasında değilim işin. İnsanımız ikinci plandaydı. Yollar veya başka şeyler birinci plandaydı. Ve maalesef öyle durumlar yaşandı ki memleketimizde adeta başka ülkeler bizim insanımızla oynar hale geldiler. Şimdi biraz önce il başkanımız buyurdu ya, yüzyılın en önemli çalışmasıdır diye. En önemli planı, organizasyonu, hareketidir bu arkadaşlar. Bunun da nedeni işte insan. Şimdi bir gün hasta olduğumuzu düşünelim. Allah hiçbirimizin başına vermesin. Allah dert verip derman aratmasın. Kanser olduk veya kalp hastası olduk. Bir rahatsızlık geçiriyoruz. Değil mi? Ne demişler? Neren ağrıyorsa canın orada. Biz o hastamız için parayı hesaplar mıyız? Efendim ya şurada şu ilaç varmış, onun çaresi olur mu olmaz mı? Biz yeri geliyor arkadaşlar, millet olarak kardeşlerimize, vatandaşlarımıza milyon dolarlık ilaç alıyoruz. Yeri geliyor milyonlarca dolarlık ilaçlar alınıyor. Bugün kanser ilaçları o kadar ucuz değil tedavileri. Bir skolyoz ameliyatı yeri geliyor seksen milyar. Biz bunları niye yapıyoruz? Çünkü insanımız kıymetli. Biz insanımızın kıymetini bilmezsek, affedersin, hayvanlar mı bizim kıymetimizi bilecek?
İşte o yüzden biz dolaylı olarak aslında kendi kıymetimizi de biliyoruz. İnsanın kıymetini bilmek. Birinci meselemiz bu. İnsan odaklı olmak, insanın en kıymetli varlık olduğuna. Hepimizin söylediğini bir tarafa bırakın, yeryüzündeki herkesin söylediğinin ötesinde bir söz var. İnsan, Cenab-ı Hak ne diyor? Eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların en şereflisidir. O yüzden bütün bu söylediklerimizi e, üstünde bir söz, hepimizin söyleyebileceklerinin üstünde ve kıymeti olan o kıymetli bir sözdür ve ben onun üzerine herhangi sözünde ilave edilebileceğini düşünmüyorum. Kendimi de öyle bir haddi terbiyesizlik yapmak istemiyorum. Şimdi gelelim. İnsan iyi.